Merhabalar. Ee, bu videomuzda bebeğimizin e, kuyruk kısmını, bu kısmı öreceğiz. Şöyle ben bir tanesini hazırladım. Bir diğerini de sizinle beraber şimdi tamamlayacağız. Şöyle koyalım. İpimi alıyorum bir miktar. on altı tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Döndüm. İkinciden itibaren başa kadar sık iğne ile dolduruyorum. Her zincire bir sık iğne. Sondaki sık iğneye gelene kadar zincire sık iğnelerimi yapıyorum. Sondaki zincirime üç tane sık iğne dolduracağım. bir, iki ve üç. Şimdi karşı tarafa geçtim. Başa gelene kadar yine aynı şekilde e, sık iğne ile dolduracağım. Buradaki ipimi de kaybederek örüyorum. Bakın şöyle en başa kadar geliyorum. on altı zincirimin karşılıklı gelecek şekilde sık iğnelerle doldurduğum sondaki sık iğneye iki tane battım ve hemen şu baştakine geçiyorum. Fazlamızı da keselim artık.
Şimdi aynı şekilde başa kadar sık iğne yapacağım. Pardon, geri alıyorum. Sık iğne yapacağım ancak arkadaki ilmeklerden alarak yapacağım. Arkadaki ilmeklere batarak örmeye devam ediyorum. Burada, şurada bakın sonda, şu ortadakini saymıyoruz. Sonda iki tane sık iğne kalana kadar ilmeklerimi arkadan aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen dibindeki sık iğneden yine arka ilmeklerden alarak dibindeki bir yanına batıyorum. Sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Hep arka ilmeklerden alacağım yine. Örmeye devam ediyorum. Şurada en baştaki sık iğneme dönebilmek için iki tane sık iğne batıyorum. Tekrar şuraya gelene kadar burada iki tane sık iğne kalana kadar yine arka ilmeklerden alarak sık iğnelerimi örüyorum. Şöyle bakın. Tam karşılıklı gelecek şekilde iki tarafta da iki tane sık iğne kalıyor. Bir tane zincir çektim. Geri döndüm. Yine dibindekine batıyorum ve arka ilmeklerden alarak örmeye devam ediyorum.
Yine tam bu ortadaki, şöyle bakın, tam ortaya gelene iki tane sık iğne dolduruyorum. Diğer tarafa geçiyorum ve yine arka ilmeklerden alarak aşağı kadar iniyorum. Bakın burada yine iki tane sık iğnem kalana kadar ördüm. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum. Yine dibindekine batarak karşı tarafa örmeye devam ediyorum. Yine orta noktasına geldiğimde iki tane sık iğne dolduruyorum aynı yere. Sonra tekrar tek tek batarak aşağıya kadar örüyorum. Sonda iki sık iğne kalıncaya kadar örmeye devam edelim. Bakın tam karşılıklı geliyorlar zaten. Tekrar zincirimi çektim, geri döndüm. Orta noktasına gelene kadar sık iğnelerimi arka ilmeklerden alarak örmeye devam edeceğim. Orta noktasına geldiğim zaman da iki tane kaydırma ilmeği ile kapatıyorum eşitlenmesi için. Dikiş payı bırakarak da kesiyorum. Şöyle bakın. Oldukça kolay. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. on beş küçük gelirse, yani on altı sayı küçük gelirse daha da çoğaltabilirsiniz. Her seferinde köşelerde ikişer tane kalacak şekilde istediğiniz boya ulaşana kadar devam edebilirsiniz. İsterseniz e, bu boy, yani eni küçük gelirse bir sıra daha aynı şekilde örebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yapraklarımız şimdilik tamamlandı. Diğer videolarda görüşmek üzere.